Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Kıbrıs Grand Saphir'i gezeceğiz. Ee, bir önceki tercihimiz Kratos'tan yana olmuştu. Bu sefer Grand Saphir'e geldik. Sizinle bütün oteli dolaşacağız. Neye ne kadar ödedik bundan bahsedeceğim. Ee, şu an kaldığımız odanın balkonundan sesleniyorum size. Ee, biz e, otel, yani burada konaklayabileceğiniz bir otel var. Bir de otele ait rezidanslar var. Bu rezidanslarda hem aileler hani kendi evlerinde kalabiliyor hem de otele tahsis edilmiş durumda. Biz B bloktayız. Sanırım dört blok var. Yanlış hatırlamıyorsam tekrar bakarım. Ee, ve her bloğun önünde şöyle göstereyim size. Gel aşkım. Havuzu var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bunlar rezidanslara tahsisli havuzlar. Burada e, beni şaşırtan e, durumlardan biri de her yerde havuz var. Çok fazla havuz var. Otelin önünde havuz var. Rezidansların bazı katlarında havuz var. E, A bloğun terasında bir sonsuzluk havuzu var. Orayı da gezdireceğim size. E, biz şu an Temmuz ayındayız. Yok, Ağustos ayına geçtik. Bugün ayın biri. Bir ay önceden Haziran ayı için iki gecelik otuz iki bin liraya tuttuk burayı, her şey dahil. Ama tabii ki dönem dönem değişiyor bu fiyatlar. E, mevsim mevsim değişiyor. E, arayıp otele sormanız ya da tur firmalara sormanız e, fiyatı çok daha doğru olur. Size böyle bir bileklik veriyorlar. E, her şeyden yararlanabiliyorsunuz otelde veya beach'te. Beach'te şu şekilde. E, buggy ile beş dakikada gidilen bir mesafede Pera e, Mackenzie var. E, otele ait. Orada da aynı şekilde her şey dahil konseptinden yararlanabiliyorsunuz. Orayı da gezdireceğim size. Hadi birlikte oteli dolaşalım. Oteli gezmeye odamızdan başlamak istiyorum. Burası bizim balkonumuz. Şöyle gördüğünüz gibi biz havuza bakan taraftayız. Şimdi balkondan içeri giriyorum. Biraz ters oldu. Normalde kapıdan girilir. Aynı daire gibi bir artı sıfır bir daire burası. Burada bir artı bir daireler, iki artı bir daireler bulabilirsiniz. Bu arada bir artı sıfır değil, bir artı bir bizimkisi. Yanlış söyledim. Bu şekilde bir mutfağı var. Mini barı var. Tabii ki odaya, otele ait olduğu için bu daire e, mini barınızı yeniliyorlar. Çay kahve Malzemeleri var. Şöyle bir L koltuk. Televizyon. Yatak odasına doğru gidiyorum. Burası da yatak odası. Gayet ideal büyüklükte bu arada. Ba- yani geniş bence hatta. Bildiğiniz yatak odası gibi. Dediğim gibi bunlar ee, daire olarak da kullanıldığı için otel harici insanlar kalıyor. Bu da ben. <laughs> Ve bir de tuvaletimiz var. İşte şu an dolu. <laughs> Sercan tuvalette. O yüzden orayı pas geçiyorum ama orası da yeteri kadar geniş bence. Neyse, oteli gezmeye başlayacağız. Şşt, Sercan tuvaletten çıkınca. Bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Çıkmadan odamızdan e, otel odaları, yani otele ait olan bina rezidanslardan bir tık daha e, ücreti yüksek. Ama hiçbir yani mesafe bir iki dakika yürüyorsunuz sadece otele, o kadar. Bence hiçbir farkı yok. Ee, sizin için hangisi uygunsa onu tercih edebilirsiniz. Şimdi odadan çıkıyoruz. Biz B bloktayız. A bloğun terasında sonsuzluk havuzu var, spa merkezi var. Orayı göstereceğim size. Hatta A bloğun bazı katlarında, bazı rezidans odalarında kendine ait havuzlar var. Şimdi A bloğa gidiyoruz. Koridorlar sessiz ve sakin. Bu arada hiç daha önce hiç görmediğim bir asansör sistemleri var. Belki siz biliyorsunuzdur. Gideceğiniz yeri yazıyorsunuz. Sadece o asansör geliyor. Mesela biz lobiye ineceğiz. Lobiyi çağırdık. A asansörü gelecek. Ona bineceğiz. Asansördeyiz şu anda. Birazdan A bloğa doğru. Bu arada Pera'ya da e, giderken shuttle kullanabiliyorsunuz. Gözümün içine girdi. <laughs> Buradan çekelim mi? Evet, çıkıyoruz. Çıkış yapıldı. Her e, binanın altında bu şekilde, mesela şurada geliyor şimdi shuttle. Shuttle'ı çağırıp şeye gidebilirsiniz. Beach'e. Şimdi buyurun buyurun. Ee, B bloğun önündeyiz. Gördüğünüz gibi bahçesinde böyle tenis kortu da var. Ee, açık hava sineması var. Biz A bloğa gidiyoruz. Şurada gördüğünüz ana bina otelin binası.
Ee, bu arada bulunduğumuz bölgede, yani Magosa İskele bölgesinde, bölgelerinde çok fazla inşaat var. Çok fazla e, bina yapılıyor. O yüzden e, şu süreçte biraz inşaat sesi size fazla gelebilir. E, ama beni rahatsız etmedi, bilmiyorum, herhalde alışkın <laughs> olduğum için. E, yeni yapılaşma çok fazla var. Yeni oteller yapılıyor. Grand Sapphire'in kendine ait rezidansları tek yapılıyor. iki bin, iki bin yirmi altıda teslim edilecek. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız e, Kıbrıs bunun için e, gerçekten çok ideal durumda. Şu anda A bloğa gidiyoruz. A bloğun terasına çıkacağız. Terasında sonsuzluk havuzu var. Çok güzel bir görüntü ama tek sıkıntı sanırım e, manzarasının inşaat olması.
Onu da çek.
<laughs> Reklam.
O da çeksin.
<laughs> Reklam kötü.
Sizin mi?
<laughs>
Keşke. Memleketlisin ya, bir şey değil.
Aynen. A bloktayız. Spa katına çıkıyoruz. Kolay gelsin size de.
Sağ olun, iyi günler.
Ve sonsuzluk havuzu da orada dediğim gibi. Hepsini göstereceğim. Şu anda yirmi altıncı kattayız. Spa merkezine ka- geldik. Spa'nın biraz ilerisinde masaj alanlarını göstereceğim size açık havada, inanılmaz. Hadi gelin.
Dedikler sizin de parlıyor zaten.
Şu anda spa'ya giden yoldayız. Evet. Kolay gelsin. Evet, şu an masaj alanlarının olduğu yere geldik. Şu anda yirmi altıncı kattayız. Spa'dan geçtik. Hamam, sauna vesaire onlar da bu katta ama şu masaj alanına bir bakın istiyorum. Şu manzarada masaj yapmak denize karşı efsane keyifli olur. Sadece şu saatlerde çok fazla sıcak olur. Akşamüstü daha, e, güzel, daha serin olabilir. Şimdi birazdan aşağı, aşağıdaki inşaatı göstereceğim size ne demek istediğimi. Burada bu şahane manzarada masaj yaptırabiliyorsunuz. Şu anda şimdi aşağıyı da göstereceğim size ne kadar çok inşaat var. Ee, ne demek istemiştim A bloğa girmeden önce onu göstereceğim ama, e, şu an denize karşı masaj masasındayım. <laughs> Burada masaj yaptırmak efsane olurdu. Gel aşkım. Şuradan bir de şöyle gel. Şimdi burası gelişmekte olan bir yer. O yüzden çok fazla inşaat var. Daha demin söylemek istediğim tam olarak buydu. Yeni oteller yapılıyor. Yeni rezidanslar yapılıyor. Birçok insan yatırım peşinde buraya. Darısı başımıza diyelim ve denizi görün. Şöyle denize dön, dönün.
Vallahi şaya, şayayane. <laughs> Şimdi sonsuzluk havuzuna gidiyoruz. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? yirmi altıncı kattasınız. Sonsuzluk havuzunuz, havuzunuz var ve denizi görüyorsunuz. Buraya girmek için can atıyorum. Gerçekten burası şahane. Dediğim gibi bazı katların da bazı rezidansların da kendine ait havuzları var. Onlar da bence çok keyifli olur. Ama burası da aşırı keyifli yerlerden biri.
Сделаю вам пару фотографий и сделаю видео, и вот так вот с обзором.
Burası da rezidansın havuzlarından biri. Gerçekten manzara şahane. Bu tarafta da rezidansların devamını görebilirsiniz. A, B, C galiba sanırım bu. Şu aşağıda size bizim balkondan görünen havuzlar. Ve bu taraf komple inşaat. A bloğun terasındaki havuz şahaneydi. Şimdi otele doğru gidiyoruz. Gitmeden şurada sağ tarafta açık hava sineması var. Bu da geceleri güzel olur muhtemelen. Şu an çok sıcak ama hiç kimsenin <laughs> gelip de sinema izlemek isteyeceği bir yer değil. Şimdi otel binasının önünde kendine ait bir havuzu var. Gerçekten çok büyük. Ve havuz başında ve havuzun ortasında barı var. Havuz başındaki barlardan, restoranlardan biri Fogo. Orada açık büfede kahvaltınızı da yapabilirsiniz, akşam yemeğinizi de yiyebilirsiniz. Bazen sahneler oluyor, gece performansları oluyor. E, Fogo gerçekten bu anlamda e, sizi eğlendirir.
Bu bir ara bilgilendirmedir. Fogo'nun hem bina dışından bir girişi var hem de havuz dışından bir girişi var. Bunu size dış taraftan görüntüsünü de görebilmeniz için çektik. Hem alakart restoranı olarak hem canlı müzik olarak hem kahvaltı olarak e, gerçekten keyifli bir mekandı. Hem de çok şık tasarlanmıştı. Alakart restoranına gitmek isterseniz ya da canlı müziğe katılmak isterseniz otel müşterisi olsanız dahi e, ekstra ücrete giriyor. Ancak sabah kahvaltılarını ve akşam yemeklerini ana binada yiyebiliyorsunuz ve ekstra burada da yiyebiliyorsunuz. E, burada da servis açılıyor. O da ücretsiz olarak her şey dahil konseptinin içinde. Buradan da Fogo'nun dışından girip havuz başına gittiğiniz kısmı görebiliyorsunuz. Gerçekten çok büyük. Kokteylleri aşırı başarılı. Biz çok beğendik. Artık size kaldığım yerden anlatımımı yapabilirim.
Şimdi havuza doğru gideceğiz. Göstermek istediğim, göstermek istediğim bir yer daha var. Burası otelin arka tarafında kalıyor. Havuz öğlen saatlerine kadar güneş alıyor. Havuzun dediğim gibi tam ortasında bir bar var ve gerçekten çok büyük. Şurada gördüğünüz e, villa stili localar Maldiv Villas diye geçiyor ve e, günlük yirmi dört bin T L, yani altı yüz euro bir rakamı var. İçinde mini barı vesaire birkaç hizmeti var. Şimdi havuzun ortasından geçeceğiz. Barı göreceğiz ve bardan sonra otelin içine gireceğiz. Burası otelin havuzunun orta kısmında bulunan barı. Burada her tür kokteyle ulaşabilirsiniz. Hazır gelmişken şuradan ben bir detoks içeyim. İster misin aşkım sen de? <laughs> Kameraman susamış. Buyurun kameraman bey. Biraz detoks, biraz kilo verelim. Çünkü gerçekten her şey dahil otelde tatil yapmak hiç mantıklı değil. üç kilo alıp dönüyorsunuz. <laughs> İnsanın burada yem, ye, yedikçe yiyesi geliyor. Oh. Devam edelim mi? Bitmedi. Devam edelim. Otele giriyorum şu anda. Gerçekten e, konumu da çok güzel otelin ve büyüklüğü de yeteri kadar e, sizi içine çekiyor. Yani biz bayıldık. E, daha demin bahsettiğim Fogo'da açık büfe ve akşam yemeği dışında otelin kendi restoranında da açık büfe ve e, akşam yemeği yiyebilirsiniz. E, her şey dahil müşterilerine e, tabii ki de açık ve dışarıdan müşteri de alıyorlar. O yüzden şu bilekliklerle geziyoruz.
Biz ilk ilk gün kahvaltıyı restoranda, ana restoranda yaptık. İkinci gün Fogo'da yaptık. Çeşitler aynı, hiçbir değişiklik yok. Biri havuz başında, biri biraz daha ikinci katta, yani otelin ikinci katında. Ee, otelin üçüncü katında da Mia Bar var. Burada eğlencede sınır yok. <laughs> Her yerde eğlenebilirsin. Hadi otelin içine girelim. Ee, bir de size lobi kısmını göstereyim. Ha, buradaki localar da var. Bu arada arkadaşlar biz biraz tersten iş yaptık. Otelin girişinden odaya kadar göstermedik de odadan otelin girişine kadar göstereceğim. Siz onun tam tersini düşünün. Şimdi otelin içine doğru giriyorum. Otelin roof kısmında, yani yirmi ikinci katında da bir adet lounge bar var. Dediğim gibi üçüncü katta da aynı şekilde e, havuz. Biz bunlara bakmadık ama henüz. Yine ana binada da spa var. Hadi devam. Cross Pub'da yine restoranın orada sanırım. Ay, otelin içi çok serin, Kıbrıs çok sıcak arkadaşlar Temmuz'da. Hele deniz, hamam suyu. O kadar sıcaktı ki dün asla serinleyemezsiniz. Yani hamama da gitseniz aynı şey gibi düşünün.
Havuz o yüzden
Evet, havuz, havuz daha çok sıcaktı. Şimdi otelin lobi kısmına geçiyoruz. Evet, şu anda otelin mini bir minyatürünü görüyorsunuz. Bizim kaldığımız rezidans şu. Otel burada. A, B ve C bloklar. Bunlar da inşaatı <laughs> devam edenler.
Bu iki bin yirmi altı teslim galiba bunlar.
Evet.
Ee, bunlar da iki bin yirmi sekiz teslim olacak olanlar galiba.
Olabilir.
Ben öyle biliyorum.
Gel kocam.
Şu anda otelin giriş kısmındayız. Zaten dekorasyonu efsane, yüksek tavanlara bayılırım. Ee, girişinizi yaptırdıktan sonra lobide bekleyebilirsiniz. Lobiyi de gezdireceğim. Tam karşıda da kasino girişi var. Biz birazdan shuffle çağırıp Pera'ya ineceğiz. Hadi lobiyi dolaşalım, sonra artık denize gidelim. Çok fazla otel lobisi gördüm. Ama bu kadar ferah, bu kadar genişi yok. Burada da barı var, giriş barı. Kolay gelsin. Biz kasinoya genelde e, deniz faslımız bittikten ve akşam yemeğimiz bittikten sonra gidiyoruz. Zaten kasino kadar keyifli bir şey yok. Kıbrıs'a e, çoğu kişinin gelme sebeplerinden biri kasino. Gelmişken de denize girelim edasıyla davranıyoruz. Şimdi hemen hemen otelin her yerini, benim bildiğim kadarıyla her yerini gezdik. Shuffle çağırıp e, iki üç dakika, belki beş dakika mesafede e, otelin kendine ait e, Pera Mackenzie adlı e, sahilinde beach'ine gideceğiz. Orada da gene akşamları eğlence oluyor. Gündüz de after party'si vesaire hepsi oluyor. Bir de orayı gezdireceğim. Ondan sonra turumuz burada bitecek. Shuffle geldi. Gel.
Gelir. Giremiyorum.
Şurası ıslanmıştı. Şöyle koyayım.
Bu da otelin ana bina giriş kapısı. Tabii biz odadan tanıtmaya başlayınca işler biraz ters gitti. Yine de otelin ana bina girişini sizler için çekip buraya koydum.
Şu da binanın giriş kısmı. <laughs> Şu an shuffle'dan çekiyorum. <laughs> Tam olarak durumumuz bu.
Abi sırtım.
Sercan Bey, kameraman olarak <laughs> yeteri kadar yoruldunuz.
Kafam niye gözükmüyor?
Sizi ödül olarak denize götürüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Böyle
Şu dereden de denize, Pera'ya gondollar gon, gondollar gidecekmiş.
akı akıntıyla gidiyorsun.
Bir, iki köprü geçiyoruz değil mi? İki köprü sonra Pera'ya ulaşmış olacağız.
Sevgili kaptanımız.
<laughs>
İzmirli. Neydi? İsim? Heh, İzmirli Alper.
İzmirli Alper.
Heh, ee, kanal Özen Özgen diye YouTube'da var.
<laughs> Kendi kanalım. Kanal Özen. <laughs>
İlgini çeken bilmiyorum da. Ufak tefek tanıtım videoları. Kendin yap projeleri falan filan var. Boş zamanda izlersin.
Şey yaparsın, mutfak dolabından raf.
Ee, bir şeyler yapıyor.
<laughs> Bir şeyler yapıyorum çünkü. Evet. Pera'nın girişine geldik. İşte bu kadar kısa. İki dakika falan aldı gelmemiz. Geldik. Instagram'dan takip et, Instagram'dan. <laughs> Kocam, kocam bunu kim taşıyacak? Yükü bana verdi. Evet, giriş yapıyoruz. Bugün cuma. Cumartesi, pazar full çok kalabalık oluyor ve bazen gündüz etkinlikleri, bazen de gece etkinlikleri oluyor. Hadi girelim. Bu arada e, giriş fiyatlarından da bahsedeceğim. Önce girelim. E, otel müşterilerine tabii ki ücretsiz ama dışarıdan girenler için fiyatları söyleyeceğim.
He?
Kolay gelsin. Veriyor muyuz kartımızı? Şey, e, B iki kırk bir.
kırk iki. kırk bir.
Bir ezberleyemiyorum. Teşekkür.
Evet.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Özen Özgen ya. Özen Özgen. Instagram'dan da YouTube'dan da takip edebilirsiniz. <laughs> Evet. Bak bakalım çıktı. <laughs>
Dur ben evet. Kontrol ediyorum. Yanlış bir takip edersin falan. Veya edelim dersin etmez.
Hepsinin baş, her takipçimizin başında böyle tek tek duruyoruz.
Çok memnun oldum.
<laughs> Teşekkürler. Devam mı aşkım, ona göre konuşmaya başladım. Al.
Devam. Ben devam ediyorum hani.
Evet, buyurun çantanızı Sercan Bey. Evet. Şimdi e, burada hem havuz var hem de deniz. <laughs> Havlularım da kaldı. Girişte havlu alabiliyorsunuz. Şöyle denize gitmek istiyorsanız eğer e, deniz girişi dört yüz T L. Havuz girişi de altı yüz T L. Havlunuzu da içinde alabiliyorsunuz, yani verdiğiniz ücretin içinde size havlu isterseniz veriyorlar. Şimdi havuz başında dolaşacağız. Ondan sonra deniz kenarında dolaşacağız. Oradan sonra da biz artık denize.
Burası Pera'nın havuz kısmı. Şurada arkamda gördüğünüz kısımda gece kulüp oluyor ve bu akşam White Party var. Biz White Party'ye katılacağız. Şöyle bistroları var, locaları var. Bu şekilde havuz başında. Karşıda da after party oluyor Pera yazan yerde. Yani havuzu gayet keyifli ama biz biraz daha deniz insanları olduğumuz için deniz kenarına gideceğiz. Bu arada e, restoranın da gayet başarılı. Biz e, yediğimiz tüm yemeklerden memnun kaldık. Hem fiyat olarak hem de performans olarak bence gerçekten başarılı bu arada. Çok beğendim. Bu bizim ikinci gelişimiz ve bundan sonra da gelmeye devam <laughs> edeceğiz. Bu tarafta after party alanı. Evet, beach kısmına iniyoruz. Ee, burada en sevdiğim şeylerden biri e, şezlongların kesinlikle minderli oluşu. <laughs> Bu bir kıstas benim için. Yani sert. He, çekileceğim. Sert bir... Şuradan mı anlatayım ya, ne istiyorsun? <laughs> Buradan mı anlatayım? <laughs> Benim için olmazsa olmazım <laughs> şezlongların kesinlikle minderli oluşu. Nazar. Nazar. Minderli şezlong seçiyorum bir beach'e giderken. Çünkü sert şezlongda yatmayı kimse sevmez. Evet. Burası da beach'imiz. Burada support deniyor sanırım ya da ne deniyor bilmiyorum. Yanlış da söylemeyeyim, rezil olmayayım. Onları da ücretsiz yapabiliyorsunuz. Ee, bu arada metrekare olarak gerçekten büyük bir beach burası. Havluyu şöyle kenara koyuyorum. Hayatımın geri kalan kısmında havluyla devam etmek istemiyorum. Ve bitirişi tam olarak şurada yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Kıbrıs'ta nerede kalınır? İşte tam olarak burada kalınır. Grand Sapphire fiyat performans olarak ve aldığın hizmet olarak gerçekten bizi çok mutlu etti. Ee, benden size küçük bir tavsiye. Bence kesinlikle Kıbrıs ziyaretlerinizle tercih sıralamanızda ilke alın. Bitiş noktasındayız. <laughs> Biz buradan sonra artık serinlemeye denize. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.